Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir çilekli cheesecake yapacağız. Hemen dilerseniz malzemeleri söyleyelim. 2 paket eti burçak kullanacağım. Yarım su bardağı tereyağı, yani 125 grama denk geliyor. Bir avuç kadar da fındık kullanacağım. Daha fazla kullanabilirsiniz isterseniz. Çünkü lezzetini daha da arttırıyor. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet, çektik robota. Şimdi hemen aşama aşama işlemleri yapalım sırasıyla. Hemen kabımıza boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi işlem bu. İyice çekin. Yağı da üstüne döküyorum. Bunu bir güzel karıştıracağım. Hazır bisküvimiz. Şimdi ben böyle bir kalıp hazırladım. Aslında tabanı olması gereken bir kalıp olması gerekiyordu ama o şu an bende yok. Bu vardı. Bununla ilk defa deneyeceğim. İnşallah bir sorun olmaz diye düşünüyorum. Bakalım artık nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Folyo sarmamızın sebebi kenarlarının çok pişmemesi için yaptık bunu. Kenarları, cheesecake'in kenarları beyaz kalsın diye. Şimdi hemen isterseniz yapalım. Evet, önce bir düzelteyim bunu. Sonra kaşık yardımıyla iyice ezeceğiz. Ya da hemen kaşığa başlayayım bence. Aslında burası çok önemli. İyice bastırmamız gerekiyor. Ve benim kalıbım şey olduğu için ben tepsiye çevireceğim. Yani cheesecake yapmanın birkaç tane püf noktası var. Bunlara uyduğunuz sürece çok kolaylıkla yapabileceğiniz bir kek. Çok da tadı güzel oluyor. İyice bastırın.
Hazır tabanını iyice bastırarak yapıyoruz zaten. Belirtmiştim. İyice bastırdım, düzelttim. Şimdi bunu buzdolabında beklemeye bırakacağım. Biz hemen peynirli harcını yapmaya başlayalım. Hemen iç malzemesini hazırlamaya başlayalım. Az önce belirttim gerçi peynirli diye ama labne peynirli olacak. 400 gramdan 2 paket labne peyniri kullanacağım. 1 su bardağı toz şeker, yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar dolu dolu nişasta, 1 yemek kaşığı un, 1 tane vanilya ve 3 tane yumurta olacak. Bir tane de krema olacak. 3 yumurtayı da teker teker koyacağız, ayrı ayrı koyacağız. Zaten şu an yaparken aşamaları göreceksiniz. Hemen başlayalım peyniri boşaltmayla. Ben bunları önceden açtım. Sularını süzdüm biraz. Sizin vaktiniz varsa boşalttıktan sonra da biraz süzebilirsiniz. Süzebildiğiniz kadar suyunu süzün. Evet, bir bardak şekeri de üstüne ekliyoruz. Ve bunu iyice karıştıracağız şimdi. Yalnız çırpıcıyla karıştırmayın. Elle karıştırın. Hava kabarcıkları aralarına dolmasın. Bunlar da püf noktalarından biri. Evet, yeterince karıştırdım. Çok fazla karıştırmaya gerek yok. Şekeriniz eriyene kadar karıştırsanız yeterli. Şimdi hemen kremasını dökelim. Evet. Şimdi biraz da bununla karıştıralım böyle. Evet, yeterli. Şimdi hemen nişastasını ve ununu ekleyelim. Dediğim gibi 3 kaşık dolu dolu nişasta. İsterseniz 4 kaşık dolu dolu nişasta da kullanabilirsiniz. Hiç un kullanmayabilirsiniz. Şimdi dolu dolu dediğim için şu kadar daha ekleyeceğim. Un kullanmayabilirsiniz ama ben bir kaşık kullanmak istiyorum.
Dolu dolu olunca hepsi de yeterli, tamam. Ben çünkü buraya dolu dolu eklemiştim. Yeterince karıştı bu. Şimdi yumurtaları dediğim gibi teker teker ekleyeceğiz. Yeterince karıştırdık. Şimdi hemen vanilyasını ekleyelim. Evet, bu kadar yeterli. Dediğim gibi çok da karıştırmayalım mümkünse. Şimdi hemen boşaltalım yerine. Şimdi bunu 170 derecelik fırında pişirelim. Tabii ben bunun altına biraz su bırakacağım borcamda. Onu da hemen şimdi göstereceğim. Buhar yapsın, pişerken kabarmasın, çatlamasın diye. Tamam, yeterli. Şimdi bunu 170 derecelik fırına atacağım. Şöyle de borcamda su hazırladım. Bunu da fırının en altına atacağım, buhar yapsın diye. Hemen fırına gönderelim. Cheesecake'i fırına attık. O pişene kadar biz hemen üst sosunu ayarlayalım. Bir bardak çilek kullanacağım. Yarım bardak toz şeker. Bir yemek kaşığı kadar da nişasta kullanacağım. Hemen dilerseniz başlayalım. Bunları robottan geçireceğiz önce. Yok, bunu sonra ekleyeceğim. Evet, onu biraz çektim. Şimdi bir tepeleme yemek kaşığı nişasta ekleyeceğim.
Evet, harika oldu. Tam da istediğim gibi. Hemen bunu tencereye boşaltacağız. Ve bunu ocakta pişireceğim. Bu katılaşacaktır. Çok katılaştığı zaman içine bir yarım çay bardağı ılık su ekleyebilirsiniz. Katılığını siz ayarlayabilirsiniz. Bunu hemen ocakta pişirip getirelim. Cheesecake'imiz pişti, hazır. Çok da güzel pişti. Sosumuz da hazır. Malzemelerimiz de hazır, süsleme malzemeleri. Hemen bunu buradan şimdi çıkartalım. Ben vaktim yok ki çok soğutamadım. Şimdi buradan kolaylıkla çıksın diye ilk önce kolaylayalım biraz kenarlardan. Şimdiye kadar sorunsuz ilerleme oldu. Evet, bunu da yapabilirsek olay tamamdır. Evet, harika oldu. Cheesecake'imiz tamamıyla başarılı. Gayet güzel oldu. Şimdi hemen süsleme aşamalarına geçelim. Yalnız şunu da belirtmek istiyorum. Ben çilekten bir su bardağı kullandım. Ama biraz bana az geldi. Bir su bardağı daha ekledim çilekten. Onu da belirteyim. Yani size gösterdiğim şu üst kısmı aynısını tekrar yaptım. Ve ikisini birleştirdim. Bana az geldi. Gerçekten de az oldu zaten. 2 bardak tam iyi olacak bence. Şöyle dikkatli bir şekilde yayalım. Gerçekten harika oluyor. Denemenizi tavsiye ederim.
Bitti. Tamamıyla yaydık ama ben birazcık bıraktım çünkü kendisi gelebilir. Onun için pay bıraktım biraz. Bir de şu kadar kaldı. Yani bir kaşık kadar kalmış oldu. 2 bardaktan çok da kalmadı aslında. Şimdi hemen süslemeye geçelim. Süslememiz bitti sayılır. Damla çikolata kullanmaktan vazgeçtim. Onu kullanmayacağım. Biraz bu boncuklardan kullanacağım. Böyle gelişi güzel. Şuralara dökeceğim, serpeceğim. Misafirleriniz geldiği zaman bunu akşamdan hazırlayıp dolaba atarsanız çok daha güzel olacaktır. Çok daha pratik de olacaktır. Bir gün önceden hazırlanan tarifler biliyorsunuz çok kurtarıcı oluyor. Bence vazgeçilmez bir tarif. Bence gayet güzel oldu. Harika oldu. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Buraya kadar izlediyseniz, beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Ve abone olursanız da çok sevinirim. Abone olduktan sonra zil butonuna basarsanız benim gönderdiğim, attığım bütün videolardan haberdar olabileceksiniz. Bence şahane oldu. Çok güzel oldu. Şimdi biz bunu dolaba atalım. Dolapta dinlendirelim. Bir yarım saat, bir saat kadar. Daha sonra servis yapalım.